Opel Astra H araçlarda kronik sorun olan dikiz aynası çalışmama ya da tık tık ses yapma problemine elimizdeki parçayla çözüm buluyoruz. Bunu sökebilmek için aynayı en alt konuma alıyoruz. Şuraya yaklaş. İçerideki tırnakları açarak aynayı söküyoruz. Bunu söktükten sonra içerisinde bulunan 3 adet vida var. Bir tanesi burada, bir tanesi şurada, biri de şunun içinde. Orayı da T15 tork anahtarla söküyoruz. Benim üçüncü sökük olduğu için şu an sökmüyorum. Orada da bir vidamız var. Evet. Aldık. Şunu da aldık. Vidaları kaybetmeyelim. Şimdi buradaki soketi sökeceğiz. Şuradaki tırnağı açıp kırmadan kablomuzu çıkartıyoruz. Evet. Şimdi iç mekanizmayı dağıtacağız. T20. T20 ile burayı söküyoruz. Yayı ve plastiğini kaybetmeden. Evet, burada. Arızalı parçalarımız bu içerisindeki, sizdekiler beyaz olacak. Şuradaki tırnaklardan açıyoruz. Evet, bu şekilde. Bunlar genelde arıza yapmıyor. Bunları içerine bırakıyoruz. Arıza yapan parçalarımız bunlar.
Yani orijinal içinden çıkan parça bunlar. Buradaki dişler kırılıyor. Bu dişler kırıldığı için çalışmaz hale geliyor. Bizim ürettiğimiz parçalar da bu içerisindeki birebir orijinal. Bu şekilde hareket etmesini sağlayan parça dişli. Göndereceğimiz parçayı takıyorsunuz. Arızanız çözülüyor.